Sanırım buldum. Gizli bir şeytani tarikat olan Humraz bir köyde yaptığı olayları açığa çıkarmış. Bu kadar kolay olacağını sanmıyordum. 4 yıldır araştırdığım tarikata sonunda ulaştım. İşte tarikat bu. Ölümcül tarikat köyde binlerce can aldı. Humraz doğdu, ölümler artmaya başladı. Köyde yaşanan gizemli olaylar. Şeytan tarikatı sahipli köyde doğdu. Zarhum yazıyor. Ama gel de bizimkini ikna et şimdi. Farkındayım. Çok yanlış işlere bulaştım. Bu kayıtları izleyenler çok büyük detaylara ulaşabilirler.